Merhaba arkadaşlar. Birçok arkadaşımız şu soruyu sormuş. EYS'de yerleştirme nasıl yapılıyor diye. Elektronik ortamda mı çekiliyor yoksa elle mi çekiliyor diye. Arkadaşlar EYS'de biliyorsunuz eczane açmak isteyen arkadaşlarımızın girmiş olduğu bir kura veya kura demeyelim bir sıralama aslında EYS. Eczane açmak isteyen arkadaşlar. Arkadaşlar doktora yapan eczacı meslektaşlarımızın eczane açmakta bir önceliği var. Meslek puan sayısı 1,5'la çarpılıyor arkadaşlar. Meslekte geçirdiğiniz süre arkadaşlar önemli. 5 yıllık bir eczacıyla 20 yıllık bir eczacı EYS'ye girmiş olsa, sadece süreleri meslekte geçirmiş oldukları süreler haricinde geri kalan her şey eşit olsa 20 yıllık eczacılık mesleğini icra eden bir eczacı meslektaşımızın eczane açması, oraya yerleşmesi daha yüksek ihtimal, daha doğrusu o yerleşir diyebilirim. Arkadaşlar EYS'de arkadaşlarımız şunu sormaya çalışıyor galiba, bir torpil dönüyor mudur diye. Ben döneceğini zannetmiyorum arkadaşlar. Çünkü onun belli kriterleri var. O kriterleri uyguluyorlar ki onları açıklarım. Ona göre yerleştirme yapılıyor.